Murat Bey, Allah ondan razı olsun. Asıl başarı doktorumuzda yani.
Evet.
Yani parçalanmadan çıkması da sizin şansınız bazen. Normalde sağa kaçar ama senin sola kaçmış. Yani o esnada oturuyor muydu böyle?
Oturuyordum hocam.
Oturuyor.
Oturarak yiyordum.
Sola kaçması da iyi.
Gel abi.
Tamam. Hangi gün? Dün gelmiş.
Bugün üçüncü günümüz. Evet, gün gelmiş.
Pazartesi.
Pazartesi.
Öncelikle kurtulduğuma sevindim. Bayağı şikayetlerim vardı. Çünkü zorlanıyordum. Konuşma zorluğu çekiyordum. Ondan sonra nefes alıp vermede bayağı zorlanıyordum. Ama çok şükür doktorumuzun sayesinde kurtulduk. Ee, bir gün öğle yemeğinde arkadaşlarla dışarıdan yemek yiyelim dedik. Ve o arada döner istedik. Ve o döneri yedikten sonra, üç kere ısırdıktan sonra, ondan sonra o arada zaten sonrasını hatırlamıyorum. O arada çok aşırı derecede nefes darlığı, öksürme, bulantı ve onun haricinde sonrasını hiç hatırlamıyorum yani. Bayağı bir sıkıntılarım oldu. Kurtulduğuma sevindim. Bayağı şikayetlerim vardı. Çünkü zorlanıyordum, konuşma zorluğu çekiyordum. Ondan sonra nefes alıp vermede bayağı zorlanıyordum. Ama çok şükür doktorumuzun sayesinde kurtulduk. Arnavut biberi olduğunu cismi ameliyat operasyon sonrasında ortaya çıktı.
Arnavut biberi olduğunu öğrenince ne hissettiniz?
Şaşırdım. Yani anlayamadım ben, hani dönerde bu kadar iri demek ki olunca kaçabiliyor.
Evet.
İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Ve ben de şok oldum yani Arnavut biberini görünce böyle bir şey. Kötü bir şey tabii ki hani bir hasta için o sıkıntı süreçte, çünkü bayağı bir zorlandım. Konuşma bile zorluyordu. Merdiven çıkma, yürüme. Şu an inşallah daha iyi olacağım. İşte kurtulduk Allah'ın izniyle. Operasyonumuz başarılı geçti. Doktorumuzdan Allah razı olsun, Murat Bey'den.
Doktorumuzla beraber evet <laughs> şok olduk beraber. Yani iyi bu şu an için. Memnunum. Hepsinden Allah razı olsun.
E, bronkoskopi ile sol ciğerin alt tarafının, alt e, bronşun girişinde bir yabancı cisim gördüm. Ben de ilk başta şaşırdım çünkü böyle e, aşağı doğru tamamen ortası boş bir şey vardı. Ben daha çok bir yemek parçası gibi bir şey bekliyordum. Sonra e, biyopsi pensiyle e, yabancı cismi tuttum ve dışarı çıkardım. Dışarı çıkarttığım zaman da yani öyle bir Arnavut biber parçası olduğunu gördük. Tek parça halinde çıkmış olması, parçalanmadan çıkmış olması hastamız için büyük bir şans. Çünkü bu kırılgan olan e, yabancı cisimler bazen parçalanabiliyor. Tamamen e, fiberoptik bronkoskopi dediğimiz tekniğe çıkartılamadığı olabiliyor. Hastamız o yönden şanslı. E, birkaç gün içerisinde de e, bu cismi çıkartmış olduğumuz için hastamıza kalıcı herhangi bir şey kesinlikle olmayacak. Yani bu süreç uzamış olsaydı bronşektazi dediğimiz bir takım kalıcı hastalıklara sebebiyet veriyor yabancı cisimler. Ama hastamıza kısa bir süre içerisinde bu biber <laughs> çıkartıldığı için akciğerlerine hiçbir iz kalmadan tamamen iyileşecek inşallah.
Hocam siz insanın zaten acı.
Yabancı cisim çok çıkardım ee, ama biber tabii ilk kez ben yirmi beş yıllık meslek hayatımda akciğer bronşlarından yani biber ilk kez çıkartıyorum. Ya, onu bitireceksin, ondan sonra bir şeye gerek yok.
Tamam. Tamam, çok sağ olun. Allah razı olsun sizden de.
Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Sağ olun. Hayırlı günler. Ondan sonra